Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz. Arkadaşlarımızla buradayız. Onur İlter kanalından ve
Evet.
Yaya Oyunlar kanalından Yiğit'le buradayız.
Arkadaşlar abone
FIFA oyunda birazcık ilerledim, kızmazsanız. Ne yapayım, oyun çok güzel. Liverpool'u yendik.
Ben şimdi oyun çok güzel. Ben de oynuyorum arkadaşlar.
Çok
Yalan
ona. Tamam, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk günün hediyesini alalım. Foden mi yazıyor orada? Foden. Bir de arkadaşlar şunu öğrendim. Kartlarda elmas karta kadar değer vardı. Burada kırmızı elmas var. Tamam, alalım. Evet. Mbappe boş yapma, çay yap.
Çocuk çocuk ça
Cafcuf oldu Onur. Oo, 10 cevher aldık. Ne kadar değerli.
Ben de oynuyorum ya.
kuş muydu?
Mağaza açılmış.
Benim 200 elmasım var ama kırmızı.
Evet. Zaten kırmızı. Ücretsiz kart açıyoruz ya.
Arkadaşlar bende de var bir video, hepiniz oynayalım.
Ben de
4 derece öcesi mi? Dur bir dakika, dur bir dakika.
Neden?
Tamam.
Dur bir Santra ne oldu? Santra. Çık.
Arkadaşlar video abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Onu en sonda söylüyoruz Onur.
Ne?
Tamam, anladık. Mbappe boş konuşma. Tek.
50 mi?
Bunun Özcan. Burada Türk futbolcu var. Tam bunu alıyorum ben.
Tamam mikrofon.
En büyük Türkiye.
Başka bir iş yok.
Olamaz.
Bence de. En büyük Türkiye, başka büyük yok. Şimdi Santra'ya girip kalan maçlarımı tamamlayayım. Aa, Liverpool'la maçım bitmemiş. Ben onları yenememişim.
Ben yendim.
Tamam. Benim takımım Manchester United ve onu oyundaki ismi fark ettiyseniz Ronaldo.
Niye Ronaldo yaptın?
Çünkü sokaktaki takma ismi var. Ne yapabilirim? Evet. Evet. Bu Liverpool'la Manchester United maçı başlıyor. Tut kaleci. Tut sana kaleci. Bu arada orada Muhammed Salah var ya. En sinir bozucu.
Salak mı?
Bir de bende Pulisic var. Pulisic. İsmi Pulisic. Niye Pulisic bilmiyorum. Ama ben FIFA oynarsanız ilk maçınız Chelsea ile oluyor. Sonra bir de maçta otomatiğe bırakabiliyorsunuz.
Evet.
Otomatiğe bıraktım şu an.
Ben otobüsü bırakmıyorum çünkü benimkiler hiçbir şey yapamıyor.
Arkadaşlar. Yiğit hadi videona başla.
Ne? Ben de mi başlayayım?
Hı.
Ama ben yapamıyorum.
Evet. Hadi atın atın. Arkadaş kaleci çok kötü. Buranın kalecisi kral. En kral kaleci Muslera da. Galatasaraylı değiliz sonunda.
Arkadaşlar biliyorsunuz normalde Galatasaray'da oynuyor.
Yo. Arkadaşlar Portekiz'de oynayan biri Türkiye takımında niye oynasın? Değil mi yani?
Niye oynamasın?
Hayır. Arkadaşlar yine çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Arkadaşlar Ömer benden kötü oynuyor.
Çok kötü.
Nasıl ama?
Hayır. Maç bitti, şimdi penaltılar atılacak.
Ben aslında kim gelmiş zaten.
Arkadaşlar Yiğit video çekmiyor ama benim videomda konuşuyor.
Arkadaşlar ben Ömer'den daha iyi futbol oynuyorum. Gerçek dünyaya.
Yo, dün onu 17-14 yendim.
Arkadaşlar
Bugün de yendim.
bugün de ben yendim.
Yeah.
Yok, ben geldim.
Hayır iki kişiydiniz.
2-1 yeniyoruz Liverpool'u. Bir kere kurtarsak. Muhammed Salah nereye bakıyorsun?
Salak mı?
Nereye atlayacağımızı görüyor bu Salah ya.
Ben beni yendim ya.
Beyler oyunu yapınca sayıyor.
Bir de Liverpool'un bazı kale şeyleri, oyuncuları vuracakken duruyor. Bizim nereye vuracağımızı tespit ediyor. Benim sinirimi çok bozan bir şey. Çok sinir bozucu şey bu.
Ömer baba sinirlenmesin.
Evet.
Ah, evet. Hayır ya, hayır. Hayır.
Ben onu yeniyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar baktığımız yere koşuyor kaleci. Ay çok.
O zaman oraya bakmaya da bakmaya da koşmasın.
Hayır ya, bizim kalecimiz çok pis ya.
İkisi de.
Of. Aa, bizim bir penaltımız daha varmış. Ne kadar güzel. Kurtardı ya. Kurtardı. Biz de bunu kurtaralım ya. Of. Yendiler ya. E biz onlardan bir sayı önde olunca biz onları yenemiyoruz. Niye onlar bizi yeniyor ya? Of, çok sinir bozucu bir şey bu.
Arda oyun yapımcısı yer yerde.
Onur doğru söylüyor. Ben karakterleri değiştireceğim ya.
Ben kendi kapı.
Madem benim ismim Ronaldo, Ronaldo gibi oynayacağım. Bırak Mbappe beni ya. Bırak, bırak Mbappe. Sus. Tamam hadi hadi hadi. Hadi Mbappe. Bir sus. Sinirliyim zaten, Liverpool beni yeniyor. Koca Manchester United Ronaldo'suz. Of Mbappe bir sal beni, bir sal. Bir sal. Oh. Kimle değiştirsem? Bakayım 40 var mı? 53 varsa seni değiştiriyorum. Mücevher oyuncu alıyorum. Dur bakalım. Aha, bir de seni koyalım. Bir de sen. Değiştir. Seni de senle değiştirelim. Arkadaşlar takım çok iyi. Of. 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 Tamam. Bir kişiyi daha koyup gideceğim ben buradan. Değiştir. Tamam. Güzel.
Bu konuyu kendi aranızda tartışın hanımlar. Başka bir kombinin yoksa kasada buluşalım mı?
Arkadaşlar bu arada izleyip izleyip düşün.
Çantasını da aynı mağazadan seçen
Değil mi Ömer?
550 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor.
Ömer eğer
Biz de hemen Aleyna'nın
like atacağım diyeceğim de çünkü atmıyorsunuz. Ömer izliyor.
Bak.
Yani like
Tamam. Artık şimdi zamanı geldi.
Niye?
Liverpool'la maç bu sefer yapacağım. Eğer arkadaşlar söz verin, eğer yenersem bana abone olun lütfen. Yenersem lütfen. Lütfen. Çünkü çok uğraşıyorum. Sizin için çok uğraşıyorum ben bunlar için. Siz bir like... Mesela bak bir şey söyleyeceğim. Yine söylüyorum.
ben 250
Siz bir video çekiyorum. Bak ilk bölümüne bayağı kişi izliyor. İkinci bölümü hiç kimse izlemiyor. Niye? Mesela bak bir tane oyunumun ilk bölümünü 30 kişi izlemiş. İkinci bölümü 0 kişi izlemiş. Niye? İkinci bölümde bir kötülük varsa yorumlara yazın da ben yapayım.
Lira indirim alarak toplamda 50 lira ödeme yapıyor. Bu arada Zeynep iki farklı ayakkabı denemiş bile.
Mesela ben 250 kişi izledi. Bir kişi bile abone olmamış.
Evet mesela o da var.
Ve like yapmamış.
Mesela of, sizin için neler yapıyorum artık. Bir şey söyle. Arkadaşlar size bir şey soracağım. PES 2022 çıktım bilmiyorum da PES 2022 mi yoksa FIFA mobil mi, yani bu mu?
Ben olsam FIFA mobil seçerim. Çünkü PES 2022 çoktan çıktı. Ve eskimeye başladım bile. O yüzden FIFA mobil seçerim.
Sus. Yiğit video çekmiyor, bizim videomuzu mahvediyor, bir de o da var. Of, gol attılar ya.
Ama
Of.
en kötü de söyleyeyim.
Biz de bir kere onlara gol atmıştık da.
Damla seçtiği küpe ve gözlük için 50 lira
Bırak bırak. Of, gol atacağım.
ediyor. Bu arada Eda da iki farklı bot deneyerek kombinini tamamlamak üzere.
Gireceğim.
Neden iki farklı renk denedin Eda?
Bir bırakın, bir bırakın. Ha.
Seçtiği botlar için doya doya modaya özel indirim alan Eda 100 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Bu arada Aleyna çanta seçimine geçmiş bile.
Of.
Uf Yiğit ya.
Koşalım hadi. Sıkı bir pazarlıkla çantasına 140 lira ödeyen Aleyna ayakkabıcıya doğru koşuyor.
Yine kaybettik. Dur dur bir oynamayayım.
Nasıl gidiyor alışverişin Hülya?
Bu son maç. Bu yüzden zor.
Çok az zamanın kaldı. Hemen karar verip kasaya geçmen gerekiyor.
Doğru. Doğru. Bana da vesile oldun kaç kere. Zekilerle tanışmama vesile oldun.
Aa, şarjım hala 22, çok garip. Normalde şarjım şu an 0 olması lazımken 22. Niye acaba 23 olacak seneye herhalde.
Kişi kendinden bilirmiş işi, biliyor musun?
Uf, şu kaleciye gıcık oldum ben. Şu kaleciye gıcık oldum. Otomatiğe otomatiğe bırakmıyorum. Otomatiğe otomatiğe bırakmıyorum.
Var ya, çok oldum Zehra.
Hadi bakalım.
O kadar tehlikeli.
Arkadaşlar ben FIFA çekebilirim.
Otomatiğe otomatiğe bırakmıyorum.
Tabii bunlar istersek ben de FIFA'ya basacağım. Tabletimde son var.
Hayır hayır. Of.
Ya senin hakkına değil, sen
İnşallah şimdi maç biter. Amin. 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 Bizim kaleci. Bizim kaleci. Bizim kaleci. Bizim kaleci. Oh. Oh. En azından bizim kaleci aptal değil. Top sür. Top sür. Ara. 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 Şut. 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 Çok sinir bozuyor. Liverpool çok sinirimi bozuyor. Ara ara gol, ara yapacak bak şimdi. Hayır, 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 hayır. Oh, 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 oh arkadaşlar. Oh, oh. Sakin. Tamam. Sakinledim arkadaşlar. Oh, oh. Sonunda. Kaleci falan ayakları. Nasıl ya? Bizim kaleci çok kötü oynuyor. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir hile buldum. Şimdi iyice saçmalayarak çizerek öyle fırlatırsanız ne olur mesela?
Dedim.
Ah evet, gol atamadı, gol atamadı. Heh. Arkadaşlar abi direktle resmen saçmaladı. Evet bak. Uf, çok sinir bozucu.
Ömer.
Evet. Hayır. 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 Oh. Bunların kalecisi çok güçlü ya.
Sigara aldım diyor. 40 lira arttı.
Ha, kaleciye bakın. Kaleci aptal çıktı ya. Biz değil diğer. Ah, kurtardık. Ah. Ay son goller. Son goller. Son goller yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Bir gol atmadan durmamız lazım. Hayır, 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 hayır. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Sevinç hakkında kaldık. <laughs> 3-2 yendik.
Ben bunu testi yedirdim.
Oh. Dün akşamdan beri uğraşıyorum he ona göre. Oh. Oh. Arkadaşlar izlediğiniz için çok sağ olun. Siz izlemeseniz ben hiç yenemeyeceğim. Oh. Oh. Oh, yeni oyuncu gelmiş. Hadi bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Evet. Bakalım ne çıkıyor ilk?
Bir şey çıkmadı.
İlk. Santra görev tamamlandı. Evet. Hadi aç. Aç hadi, çok heyecanlıyız.
Lütfen aç.
Ne oluyor?
FIFA seni sevmedi.
Niye? Ha. Bu uygulama çoklu pencere görünümünden.
Ha şimdi.
Aha, ne oluyor? Dur.
Şurası.
Liverpool. Evet. Of.
Mane.
Name bize verildi. Mane.
Mane.
Main bize verildi.
Hadi devam.
Main bize verildi.
Şambi oynuyor.
Ha, evet.
Ben hiç bilmiyorum.
Mücevher kart olduğuna göre. Takas. Arkadaşlar.
Onu takasta harcayabilirsin.
Yendik. Ne?
Takasta harcayabilirsin. Ben burada harcayabilirsin.
Bunu mu? Buna hangisine gireyim?
Hı. İstediğinizin bir tanesi de bir tanesi de olur. Ben burada
Bunu ne? Mane'yi vermem. Mane. Aa evet. Dur. O piti piti kaleme. Hayır. Sen gel. Ne ya? Bunu verirsek kart mı alıyoruz?
bilmiyorum ki. Ama sen onu verme. Onun kadını çok iyi oynuyor.
Neyse arkadaşlar. Vallahi size bir gezdireyim sonra videoyu bitireyim. Bakın burada yanda görüyorsanız. Bak grup aşama mücadeleleri çığlık takımı yazıyor bakın. Heh. Orada geçiyor, onları görün. Ve onun altına canlı etkinlikler yazıyor.
Sadece
Ona bir dahaki videomda belki girerim.
şılık takımı bileti.
Bakın. Oh.
Başlangıç bileti.
Arkadaşlar yendiğimi o kadar rahatladım. Ve izlediğiniz için sağ olun. Like atmayı, abone olmayı, daha fazlasını yapmayı, izlemeyi